Fenerbahçe'de yepyeni bir dönem başlıyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonuna baktığımızda Sarı lacivertli takımda ciddi bir gençleşme dikkat çekiyor. Geçen sezonun Dzeko, Tadic gibi tecrübeli isimleriyle bir denge kuran yönetim, orta saha ve hücum hattına taze ve enerjik oyuncular kazandırdı. Bu genç isimler sadece hızlı ve çevik değil, aynı zamanda sahada cesur oynuyor. Özellikle orta sahada box to box oyuncuların artışı ve kanatlarda süratli hamleler Fenerbahçe'nin oyun temposunu yükseltiyor. Taraftar artık sadece geçmişin tecrübeli isimlerini izlemekle kalmayacak. Yapılan akıllı transferler takımın hem bugünkü başarısı hem de uzun vadeli vizyonu için büyük bir fırsat yaratıyor. Süper Lig'de dengeleri değiştirebilecek bir potansiyeli ortaya koyuyor. Kısacası Fenerbahçe, gençleşme hamlesiyle sadece enerjisini ve temposunu artırmakla kalmıyor. Aynı zamanda taraftarına Domenico Tedesco ile birlikte heyecan dolu bir futbol vaat ediyor. Bu sezon gençlerin cesur oyunuyla geçmişin tecrübesini birleştiren bir Fenerbahçe izleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.